Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda yeşil pofuduk slime yapıyoruz. Bu isteği bizden Nurtimo arkadaşımız istedi. Ve ayrıca Berin Işık, canım abim yeşil slime yapar mısın demiş. Berin, seni de kocaman öpüyorum. Ve Cici Kız TV, borakslı su nasıl hazırlanır ve bununla bir slime yapar mısın demiş. Borakslı su hazırlayacağız arkadaşlar ve onunla yeşil pofuduk bir slime yapacağız. Ve Merve Can slime jeli ile slime yapar mısın demiş. Arkadaşlar bu video sizler için geliyor. Hepinizi çok seviyorum ve hızlıca videoma başlıyorum. Öncelikli olarak tutkalımızı döküyoruz. Arkadaşlar slime tutkalı döktük ama öncelikli olarak borakslı su hazırlayalım ve borakslı suyu Cici Kız TV için hazırlıyoruz. Nasıl yapıldığını dikkatlice izleyelim çünkü çok ince bir ayrıntısı var. Bir bardak sıcak suya arkadaşlar bu şekilde bir boraks katacağız. Çok fazla katmıyoruz çünkü çok fazla kattığımız zaman slime'ımızı yaparken aniden sertleşiyor ve istediğimiz kıvamı yakalayamıyoruz. Onun için az katıyoruz ve karıştırıyoruz. Ve arkadaşlar bu suyun soğumasını bekliyoruz. Sıcakken biraz cıvık hale getiriyor çünkü slime'ı. Ama soğuduğu zaman daha güzel bir slime elde etmiş oluyoruz. Tutkalımızı kattık ve üzerine tıraş köpüğü ve üzerine mısır nişastası, her zamanki gibi mısır nişastası daha sert bir pofuduk slime elde etmemizi sağlıyor arkadaşlar. Ve karıştırıyoruz. Arkadaşlar biraz da çiçeğin bulaşık deterjanı katacağım. Siz isterseniz şampuan, bulaşık deterjanı, el sabunu ne isterseniz onu katabilirsiniz. Ve üzerine yeşil boya katıyorum arkadaşlar. Ben akrilik boya kullanıyorum ama isterseniz mürekkep, guaj boya katabilirsiniz arkadaşlar.
Daha sonra borakslı suyumuzdan dökeceğiz ama az az döküyoruz arkadaşlar. Çünkü çok döktüğümüz zaman bir anda katılaşabilir ve istediğimiz kıvamı yakalayamayabiliriz. Onun için az az katıyoruz ve karıştırıyoruz. Arkadaşlar ben bunu elimle karıştıracağım. Elimle karıştırırken yine az az borakslı su dökeceğim ve ellerime de borakslı su süreceğim. Bu şekilde karıştırarak kıvamını bulacağım. Kıvamını bulup geliyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar yeşil pofuduk slime'ımız hazır. Elimize borakslı su döküyoruz biraz. Yeni yaptığımız için elimize yapışabiliyor. Ama onu daha çok, daha güzel hale getirmek için elimize sürdüğümüz borakslı su da işe yarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel. <laughs> Çok tatlı bir yeşil oldu. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir yeşil pofuduk slime'ımızı. <laughs> Ben çok beğendim. Rengi süper. Arkadaşlar like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.